Merhaba, 2020-2021 Bahar döneminde Elektrik Makineleri 2 final sınavında çıkmış 4. sınav sorusunu çözelim. Önce dikkatlice okuyalım. 220 voltluk bir DC kaynaktan beslenmiş bir şönt motor. Burası önemli. Endüvi direnci RA 5 ohm olarak verilmiş. Uyarma sargısı direnci burası bold yapılmış. R ohm. Burada bir dikkat çekilmiş. Kararlı bir şekilde dönmekte. Sorun yokmuş, dönüyormuş. Böyle bir cereyan verildiğinde. Endüvisinden de IA amperlik bir akım akıyormuş. IA aşağıda verilmiş. 1 amper diye. Ve T yük motor bir mekanik yükü besliyor anlaşıldığı üzere. Şurada motor olduğu yazdı. Sabit momentli bir yükü besliyor. Yani sürüyor. Döndürüyor. Bunun şu demek. Değeri hızdan bağımsız. Normalde yük momentleri de fonksiyondur, omega olur. Fakat burada sabitmiş. Yani omega'nın fonksiyonu değil. Bu hızdan bağımsız diye yazılmış. Şuraya omega'yı karalayalım. Sabit diyelim. Ve onu da T yükü kırmızı yapmış. Burada aşağıda vermiş. Bu da 10'muş. 10 Newton metre. Sonra böyle bir sorunsuz çalışmanın ardından şimdi ikinci duruma geçiyoruz. Daha sonra uyarma devresine R ohmluk bir direnç ilave ediliyor. Şimdi bunu da bold yapmış. Ötekisine referanslıyor. Yani uyarma devresinde toplam 2R direnç etti. Sargı direnci ile aynı diye de bir daha bir daha gözüne sokmuş. Hız kontrolü yapılmak istenmektedir. Uyarma akımı kontrol edecek, kontrol yapacak ve hız kontrolü yapacak. Sürekli halde son durumdaki RPM'i yani hızı soruyor. Şimdi öncelikle ne olup bittiğini bir şemasını çizerek bakalım. Şuradan 220 volt, buna V terminal diyelim. Vermiş artı eksi. Sonra şuraya bir endüvi devresini koyalım. Motorun endüvi uçları. Bunlara hemen A1, A2 diyelim. Burada bir motor var doğru akımla çalışan. Şurada bir şönt sargı var.
F1, F2 diyelim uçlarına. Şimdi bunun direncini biz bilmiyoruz ne kadar ama dediği R ohm. Birinci durumda bu. İkinci durumda buraya bir tane daha R ohm çakıyor, ekliyor. Houston. Burada bir ipucu var. IF1 neyse direnç iki katına çıkınca IF2 de IF2 bir önceki durumun yarısı olacaktır. Çünkü terminal gerilimi sabit. Bu size eğer uyarma akımı azaldıysa fi dediğimiz şu sargının ürettiği manyetik akının da azalacağını anlayabiliriz. Nereden anlayacağız? Diyor ki motor manyetik olarak lineer, doyma yok diyor. Tamamen lineer değişecek. Böyle bir durum verilmiş. Sıcaklık değişimi yok. Isı, hani buradaki dirençler arttı falan filan gibi kaygılar yok. Mekanik kayıplar da ihmal edilmiş. Bu ayrı bir mevzu. Şu anda çözümlediğimiz şey, şematik diyagramı çıkarttık. Şurada bir yük var. Adına T yük diyelim. Bu da sabit bir şey. Soruyu anlamaya çalıştık. Şu anda 1 omega 1'de çalışıyormuş bu. Her ne olduysa burada R varmış. Sonra 2R oluşmuş. Adam buraya bir ikinci R ilave etmiş. Kendisi söylüyor. Daha sonra uyarma devresinde direnç ekleniyor. Fi gidiyor, azalıyor. Yarı değerine düşüyor. Çünkü direnç iki kat arttı. IF yarısına indi. Fi de yarısına inecek. Çünkü makine lineer. Manyetik lineer. Bu durumda omega 2 ne olacak? Bu soruluyor. Omega 2'yi bulmak için tabii, pardon, omega 2 sorulmuyor. Onu da bir daha anlayalım da. Devir sayısı soruluyor. Omega 2'yi bulup devir sayısı 2'ye gideceksiniz. Birinci taraflar sorulmuyor. Birinci taraflarda verilmemiş. Soru orta zorlukta bir soru. Bunu bu kadar anladıktan sonra kağıt üzerinde şimdi karıştıralım. Evet, burada hikaye şu. Motordan çıkan Şöyle bir daha göstereyim. Motordan çıkan moment milden çıkan eşittir yüke. Ne zaman? Sürekli halde. Sürekli halde. Zaten biz problemlerimizi sürekli halde çözüyoruz bu ders kapsamında. Hocam bu motorda endüklenen momente eşit mi? İç momente. Bir bakalım, sürtünme, vantilasyon falan varsa eşit değildir. Ama diyor ki mekanik kayıplar ihmal diyor. Ha, o zaman bu sizi bunu da getirir. Yani T sürtünme artı vantilasyon mekanik kayıplar sıfırsa bu üçü de birbirine eşittir. Ha, bu benim işime yarayacak. Çünkü ben bunun denklemini biliyorum. Hemen kağıda gidiyorum. Diyorum ki T iç moment eşittir. Biz buna K fi I A biçiminde söylerdik. Şimdi adını koyacağım. Acele etme. Bu eşittir tork yük. Çünkü ne zaman? Sürtünme, vantilasyon güçleri, kayıp güçleri sıfır. Dolayısıyla içeriden gelen moment, sürtünme vantilasyona kayıp giden momentler yok. Doğrudan milden çıkıyor. Mil de yüke bağlı. Bu bu şekilde. Şimdi şurayı tercüme etmeye devam ediyorum. Biz buna KA diyoruz. Bu makine sabiti. Hiçbir bununla ilgili parametre verilmemiş. Fi, buna fi 1 diyeyim. Birinci durum. IA'ya da birinci durum diyeyim. Bu. Hocam T yük ne? Bak verilmiş 10. Güzel. 10 Newton metre. Hocam I1 ne? Verilmiş. 1 amper. Harika. Bu ikinci durumda da değişmiyor. Çünkü ne diyordu? Yükten, hızdan bağımsız bir yükle bağlı. O zaman ikinci durumda da K kere fi 2 kere IA 2 olacak. Hocam bunu nereden yaz? Abi moment bu. K fi IA. Çocuğun adını netleştirdim sadece. O zaman burada bir şeyler gözüküyor. Daha sade yazayım. K kere fi 1 eşittir bibip IA1 eşittir 10 eşittir K kere fi 2 IA2.
IA1'i adam IA1'i başlangıç şartı olarak verdi. IA1 diyeyim buna. Öyle ben isim taktım. 1 amper. Ondan sonra şurada K fi 1 var. Bilmiyorum ama bunu böyle blok halinde K fi 1 yazayım. Ondan sonra bilinenlerimiz var. Bilinenlerimiz eşittir 10. Hocam ben biliyorum ki IF azalacaktı. Yarı değerine gidecekti. O zaman fi de yarı değerine gidecekti. Ne demek istiyorum? Fi 2 diyorum. Fi 1'in yarısı. Fi 1'in yarısı. Ha. O zaman şöyle yazabilir miyim? Ka fi 1 bölü 2, her neyse onları bilmiyorum. Bölü 2 çarpı IA2. Evet. Buradan ne gördüm? Şurası IA1'di. Buradan gördüğüm şey IA2'nin 2 kere IA1 olacağı ve de IA1 1 amper verildiğinden 2 amper olacağıdır. Kutuya koy. Sonra başka ne gördün? Hemen bunu bir daha tazeleyeyim. Şurada KA fi 1 eşit 1, burası 1, tamam. Eşittir. Tamam, yerine koyayım. 1, peki. 10. Onu geç. KA fi 1 bölü 2 I2. Yani 2. 2. 2 ile 2 gitti. Ha, yok. Teknik hata yaptım. Şurayı düzelteyim. Silgimi de bulamıyorum. Buldum. Yani A eşittir A buldum bir an için. Evet. Yani K A fi 2 veya hemen daha kolay yolu var. Onu yapayım. K fi 1 eşittir 10. Burada 1 var. O zaman K A fi 1 eşittir. K fi 1 eşittir 10 bölü 1 yani 10. Koy cebe. Koydum. Abi K fi 2 nedir? Fi 2 yarıya gitti ya. K fi 2 de 5'tir abi. Onu da koy cebe. Ne arıyorsun? Neden bu kadar etrafı kirlettin? Aradığım şey şu.
Adam bana son devir sayısını soruyor. Son devir sayısını soruyor. Devir sayısı, şimdi bakıyorum. Nerede o? Motor burada. Motordan ne çıkıyor? Milden mekanik güç çıkıyor. Çarpanları ne? İşte yük momentiyle omega, yani 2 pi m bölü 60. Şimdi bu diyor ki sabit diyor. Devir sayısı diyor ki değişti diyor. O zaman P de değişti. P değiştiyse buna giren elektrik gücünün de değişmesi lazım. Yani V terminal bölü I terminal diyeyim. V terminal sabit olduğu için I'nın değişmesi lazım. Yani bana ikinci durumdaki akım lazım. İkinci durumdaki akıma götüren şey Houston zaten burada bulundu. İkinci durumdaki akımı nasıl çeker bu adam? İç EMK değişirse çeker. Hemen onun eşdeğer devresini hatırlaman lazım. Şöyle bir şey yapayım ama net olmadı. Ben tekrar altta kaldı görüntü. Şöyle yapayım. Motor. NDÜ devresini. Şurada uyarma devresi var. Beni şimdi ilgilendirmiyor. NDÜ devresini şuradan 220 volt gerilim vermiştim. 220 volt terminal. 220 volt artı eksi. Buna V terminal diyeyim. Hemen bir Kirchhoff çevresi alayım. Şurası IA, IA1 olsun şu anda. Verdi zaten adam 1 amper diye. Evet. V terminal eşittir IA 1 çarpı şunun eşdeğer devresinde ne vardı? Şu NDV eşdeğerinde bir RA vardı sürekli eşdeğerinde. Bir de bağımlı gerilim kaynağı EA vardı. Artı eksi. Evet. Bu böyle. VT eşittir IA çarpı RA artı EA. Hocam sen bunu birinci durum için yazdın. Buradan neyi amaçlarsın? Ben şu anda yolu gösteriyorum. Bu K Fi omega idi EA. Hıza giden yol, şurada diyor ya kaç RPM. Hıza giden yol bu zıt EMK'dan geçiyor. O zaman omega lazım bana. Omega'yı çekivereyim. Omega eşittir VT eksi IARA bölü EA EA'nın içindekiler omega'yı çektim. K fi kaldı. KA fi. Hocam şimdi bulanık yazdık. Netleştirelim. Omega 2'yi arıyorum. IA2 akıyor. Fi 2 var. Tamam. Yerine koyalım. V terminal 220 verdi. 220. IA 2 amper. 2 amper. RA şurada RA 5 ohm diye verdi. 5 ohm. Hemen buraya bakıyorum. 2 kere 5 10. 220 eksi 10. 210. KA fi 2. Bip bip. Burada zaten bulmuştum. 5. Omega 2 eşittir 210 bölü 5. Hemen makinemi aldım. Şöyle 210 bölü 5 eşittir 42. 42 radyan bölü saniye. Sonra ben soruya dikkat ediyorum tekrardan. Bakarsın yanıtlarda 42 vardır. Hemen bakalım. Varmış. Oltaymış. Büyük olta. Atlamayacaksın. Soruda zira ne diyor? Kaç RPM diyor. Kaç radyan bölü saniye demiyor. Şu anda radyan bölü saniyedeyiz. RPM'e hemen nasıl gideceğiz? Omega eşittir 2 pi m bölü 60 idi. Buradan n eşittir 60 kere 60 bölü 2 pi, 60 bölü 2 pi yani 30 bölü pi kere omega olacaktır. 30 bölü pi kere 42. Hemen 42 benim ekranımda çarpı 30 bölü pi eşittir 401,07. Şuraya hemen kağıdım da bitmek üzere. Şuraya yazayım. N2 diyeyim, yani son durum. Şuna omega 2 demiştik. N2 eşittir. Hesap makinem de burada. 401,07. 401,07. Şurada virgülü var. RPM dakikadaki devir sayısı. Evet, soru bu kadar. Şimdi bakıyoruz yanıtlara. I, I, kağıt edge. Evet. Yanıtlara baktığımızda B şıkkı. Ben ve kağıt. Evet, şurada 401.07, yani 401 diye B şıkkını seçmeniz gerekiyor. Size düşen şey yakın olanını seçmek. 401.